Üç Aralık gecesi, gece saat üç gibi aramıştım ya seni, hatırladın mı şimdi? Telefonu açışın, kahkahalar atışın, damlayan gözyaşlarım, pert olan duygularım. Sana bir soru sordum, yüreğin hiç yok muydu? Cevabını vermeden dedim bak yolun sonu. Tekrar tekrar aradım, derin bir mesaj aldım. Senin her şeyin yalan, bunu şimdi anladım. Bir zamanlar aşıktın, gülüşlerimi çaldın. Bu nasıl sevmek ulan, biri bana anlatsın. Sımsıcak gülüşleri, tuttuğum nöbetleri, evinin kıyısında geçen o saatleri, hastanede başında beklediğim günleri, uyumadan öylece işlere gittiğimi. Bunları ben unutmam, sen de unutma asla. Kalbinde merhamet yok, affetsin seni Allah.